Yorumlarınızı. Minecraft'ın yepyeni bölümünden herkese merhabalar arkadaşlar. Minecraft 2026 başlıyor. Ben de çok uzun zamandır aranızda yokum. Sizleri gerçekten çok özlemişim. Yokken yorumlarınızı full okuyordum ve gerçekten çok böyle dönmek istiyordum ama bu bilgisayarın başına uzun süreden sonra oturmak gerçekten çok zor. Ama enerjim gayet yerinde ya. Neşeliyim. Cidden sizlere kavuşmak çok güzel. Topluluk attım birkaç gün önce. Alta bayağı yorum yazmışsınız. Kral dönüyor falan filan diye. Ben ne kadar kralsam arkadaşlar siz de o kadar kralsınız yani. Gerçekten kendi değerinizi bilin. Tekrardan kaldığımız yerden böyle güzel bir şekilde devam edebilmek gerçekten büyük bir kimya gerektirir arkadaşlar. Sizle benim aramda büyük bir kimya var. İyi ki varsınız. Bu kalp hepinize. Hatta Lego'dan bir kalp yapmıştım arkadaşlar. Bu kalp hepinize. Lafı da çok uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Şundan bahsetmek istiyorum. Burası çok önemli. Çok uzun süreden beri video atmadığımız için kanalın önerilmelerinin ne durumda olduğunu asla bilmiyorum. Bu noktada gerçekten büyük yardımınız olacak bana. Yapmanız gereken tek şey arkadaşlar bu videoya like atıp yorum yazmak. Mesela 50.000 like. 50.000 like'da bir anlaşalım. Muhtemelen like butonunu kıracaksınız ilk videoya özel, dönüşe özel, Minecraft 2026'ya özel. O buton kırılacak. Sizlere de çok güveniyorum. Sizleri seviyorum. Videoya da geçiyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Berat Ali, Hugo, Sait ve Enzel de. Enzel oğlum tipine tipim var ya.
Aa!
Arkadaşlar dünyamız yepyeni. Gerçekten ben köye doğru gidiyorum.
Aa, köy var. Ben gidiyorum.
Köy gördüm. Vallahi önce ben gidiyorum.